Selam.
Selamlar herkese. B F F Talks'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsın Sinemciğim?
Eee, fena değil. Sen nasılsın?
Ee, ne kadar iyi olunabilirse <laughs> diyeyim bu şartlarda.
Evet. Hı hı.
Yani depremin yirminci günü ya da yirmi birinci gününden sesleniyoruz.
Yirmi, yirmi bir.
Ee, bilenler bilir, ikinci sezonumuzda biz yeni başlamıştık ve sadece bir bölüm paylaşmıştık. Ee, sırada gelecek başka bölümlerimiz de vardı ama tabii e, yani Türkseniz eğer veya Türkiye'de yaşıyorsanız ikisi birden e, gündemin ne olacağı hiç belli olmuyor maalesef. Yani nasıl bir jeopolitik o lanet konumumuz <laughs> nasıl bir, bir yerdeyse e, gerçekten sürekli bir şey oluyor bu ülkede.
Ne yazık ki. Bir de yani düşününce Evet.
Yani gerek politik olarak gere-, gerek e, suç yaşanan şeyler, gerek e, doğal afetler olsun.
Geçen sene de yani hani aslında pek çok şeyin arasına bölümleri sıkıştırdık ve bazen sohbet ederken ya bunlar bunlar oluyor, bunu da konuşsak mı? Ya da mesela biz bu yıl aslında, e, iki bin yirmi ikinin bir Z raporunu çıkartmıştık. Gayet de eğlenceli bir bölümdü aslında o.
Evet.
E, orada bile hani ben böyle küçük bir araştırma yaptıktan sonra felaket tablosu vardı. E, oturup konuştuğumuz zaman bir dakika, yani bu eğlenceli olsun.
Ben izin vermedim sana hatırlarsan.
Yani insanlar Evet, evet.
Buna değinme ya, bu hani komik olsun, eğlenceli olsun bölümlerimizle uğraşıyoruz.
Evet. Aynen.
Ama yani
Yani zaten yaşarken, e, <chuckles> bok gibi bir de yani, e, gerçekleri yüzümüze vurmaya gerek yok diye düşünüyorduk ama kaçamıyoruz.
gerçekten hani kafa dağıtmalık şeyler çekmek istiyoruz. Kendimiz dinleyebileceğimiz şeyler yayınlamak istiyoruz. Çünkü ben şahsen dönüp dönüp sürekli dinliyorum. Seni bilmem ama dön-
Evet, yani bir es olsun, bir eğlence olsun. Çünkü zaten hayat yeterince zor ve bunu hani sürekli gözümüze sokmaya da gerek yok diye düşünerek biz bu yayınları yapıyorduk. Yani bizim, bize de iyi geliyor yani o şeyden uzaklaşmak.
ama ama
Ama şu an bulunduğumuz durumdan kaçamayız, kaçmamalıyız.
aynen yani mümkün olmuyor tabii ki her zaman kendini e, soyutlayamıyorsun yaşanan şeylerden. İster Türkiye'de yaşa, ister benim gibi yurt dışında yaşa. Mümkün olmuyor. E, yirminci günü demiştik. E, yaralar sarılmaya çalışılıyor. E, bölgede işte yardımlar gitmeye devam ediyor ama bu arada da bir sürü şey oluyor. Yani işte kayıp çocuklar, bir sürü kayıp çocuk var. E, ya da işte çıkartılan çocukların tarikatlara verilmesi durumu var. Ee, ondan sonra işte si- siyasi insanların söylediği saçma sapan şeyler var. Yani bir yandan bu yaşananları hazmetmeye e, çalışıyoruz. Psikolojimiz de kaldırmıyor. Gerçekten hepimiz manyak olduk. Bir yandan da
Bir kere zaten bizim nesil olarak yani otuzlu yaş grubu olarak biz böyle hani çok net bir şekilde doksan dokuz depremini yaşamış çocuklarız. Hani Marmara bölgesinde yaşayanlar olarak en azından ya da o sırada burada bulunanlar olarak.
evet. Evet.
Yani, e, bizim depremle tanışmamız da çok trajik bir şekilde olduğu için hepimizin bir travması ne yazık ki.
Evet. Bütün anılar canlandı. Baktığın zaman şimdi sen de İstanbul'da yaşıyorsun. Sen de şahit olmadın. Sen de uzaktasın yaşanan depremin olduğu bölgeden.
Evet.
Ben de tabii ki uzaktayım ama Ya, ikimiz de yaşadığımız için ben sana şöyle söyleyeyim, ben birebir şu an gözümü kapadığım zaman o gece geliyor aklıma yani.
Evet. doksan dokuz geliyor.
Aynen o gece geliyor aklıma, direkt hatırlıyorum.
Hı hı.
Ve bütün travmalarımızı da geri getirdi aslında bu olay. Hani orada olmasak bile zaten hani
Evet. Arabada uyuduğumuz zamanları hatırladım. Eve giremeyişimizi, eve girdiğimiz zaman evin haline ve hani ister istemez çok fazla içselleştiriyorsun.
tabii bahçede uyuduk.
Bir de yıllardır Türk, yani İstanbul için özellikle söylenen beklendik bir deprem var ve, e, hiçbir şekilde hazırlık yapılmadı doğru düzgün.
Evet.
Bunun gerçeğiyle yaşamaya çalışıyorsun. Ee, yaşadığın eve güvenmeye çalışıyorsun, güvenemiyorsun. Hadi onu geçtim, bir işe gidiyorsun, bulunduğun yerdeki bir yapıya güvenmiyorsun.
E, aynen evde evin güvenli olması da yetmiyor ki yani.
Bugün daha bir arkadaşım Aynen, bugün arkadaşım söyledi. Ee, bulu-, bankada çalışıyor. Bulunduğu bankayı tahliye etmeleri söylenmiş ve hala o bankada çalışmaya devam ediyorlar.
Al işte.
Bir devletin bankası bu. Orada çalışıyor mesela.
Şaka gibi ya.
Ama aynı zamanda şöyle de olabilir. Yani markette olabilirsin. İzmir depreminde insanlar gündüz yakalandı.
Tabii canım, illa gecenin bir vakti olması gerekmiyor.
Aynen. Arkadaşına gitmiş olabilirsin. Arkadaşında yaşayabilirsin bunu.
Evet.
Yani bir sürü senaryo var ve hiçbir şekilde kendini hiçbir yerde güvenli hissedemiyorsun. E, o insanların yaşadığı acıları gördüğün zaman tabii ki içselleştiriyorsun. Ya bilmiyorum, çok korkutucu geçiyor benim için şu yirmi gün.
Ya ve sen diyorsun ya hiçbir önlem alınmadı. Aksine İstanbul'da da hala da bir sürü inşaat var. Yani inanın yani yüzeysel olarak, olarak büyümese de nüfus olarak o kadar büyüdü ki artık tıkış tıkış her yerde.
Tabii canım, bütün toplanma alanları A V M.
Ya ben İstanbul'a geldiğim zaman fenalık geçiriyorum kalabalıklarda. Böyle sinirli bir insan haline geliyorum gerçekten.
Mesela doksan dokuz depreminde bizim ailece arabayı park edip yaşadığımız birkaç gün böyle arabada kaldığımız bölgede şu anda kocaman rezidanslar var. Ya onu, onu gördükçe gerçekten ister istemez şey yapıyorum yani.
Kaçacak delik kalmadı yani.
Yok, yok, gerçekten yok.
Yok yani.
Aynen.
A V M yapıldı, bir şeyler yapıldı. Yani e, bu sürede şimdi bir sürü paylaşım da yaptın, sen de yaptın, ben de, ben de psikolojik anlamda hani neler yapabiliriz, kendimizi nasıl iyileştirebiliriz, nasıl güçlü kalabiliriz. Çünkü gerçekten hani biz hani uzaktayken nasıl bu durumu handle edebiliriz diye konuşuyoruz ama bir de orada yaşayan insanları hiç düşünemiyorum. Yani bütün ailesini kaybetmiş insanları, hayvanlarını kaybetmiş, evini kaybetmiş. Yani bu anlatılamaz ve e, empati yapılamaz bir durum gerçekten.
Tabii bu arada insanların hani aslında empati yaptığımızı düşünmemiz de çok yanlış bir şey. Kesinlikle sana burada katılıyorum. Biz empati yapamıyoruz. Yap, yap, ya yaşayamayalım tabii ki de, kimse o kadar yoğun bir şekilde yaşamasın.
Yapamayız, yapamayız yani, mümkün değil.
Yapamayız. Çünkü çok büyük bir kayıptan bahsediyoruz. Yani normal hayatı düzene akan insanlar, ne bileyim işte, e, kıt kanaat geçinerek evini almış, arabasını almış, işini kurmuş. Ne bileyim işte bir gün önce düğünü olup evine yerleşmiş falan. Yani bir sürü şey var. O insanlar bir anda yok oldu ya da sokakta kaldılar.
Ya on binlerce hayat ya, on binlerce hayat ve hala sokaktalar.
Çadırda yaşamaya çalışıyorlar. Çadır yok. Bu arada şu kaydettiğimiz gün yirmi yirmi bir diyoruz. Hala çadır yok. Bu gerçeği de hani kimse unutmasın.
Evet ya, ben buna inanamıyorum yani. Yağdı ya, yardımlar yağdı.
Nasıl hala böyle bir şey? İnsanlar hala nasıl sokakta kalabiliyor? Ben gerçekten pes diyorum. Başka da bir şey demiyorum.
Başka hayatları da etkiledi bu. İnsanların okulları yurtlarından edildiler.
Her şeyi kelebek etkisi gibi yani gerçekten sadece psikolojik olarak değil, dediğin gibi öğrencileri eğitimin uzaktan alınması kararı zaten inanılmaz yanlış bence.
Okullar açılacakken online'a döndü. Hı hı. Yani çok uzun
Hani neden ilk sekteye uğrayan şey eğitim oluyor? Aksine eğitimin her şeye rağmen ya savaş dönemlerinde bile insanlar sokaklarda sınıflar kurup çocuklara eğitim vermeye devam etmişler tarih boyunca. Neden ilk vazgeçtiğimiz şey eğitim ve öğrenciler oluyor?
Bilmiyorum, bu böyle şey yani çok uzun zamandır yaşadığımız bir kabus ve bitmiyor. Yani gerçekten bitmiyor ve çok yordu.
Gerçekten. Diyorlar ya Türkiye simülasyonu diyorlar ya gerçekten.
Bu arada böyle hani hala şunu da hissediyorum yani ben en azından şu anda konuşurken hissediyorum bunu. Ee, yine de ha, tam herkes konuşmaya başladı ama yine de böyle cümlelerimi cımbızla seçiyorum. Yani şu an o kadar çok şey söylemek istiyorum ki böyle, e, ağzım dolu dolu ama kendimi tutuyorum ve yani hani şey gibi hani konuşsam ağlamaya da başlayacağım.
Biliyorum.
O kadar da sinirliyim çünkü e, yaş-, bildiğim bütün ömür bu, bu şekilde geçti. Ve hani bir şekilde handle ediliyordu şimdiye kadar ama şu anda bilmiyorum ben bıçağın kemiğe dayandığı yerde olduğumu hissediyorum.
Tabii canım dayandı ve kemiği de şu an kemiği de zarar veriyor artık.
Evet.
Artık kimse susamıyor farkındaysan. Ben de dahil olmak üzere <laughs> herkese her yere yardırıyorum yani.
Onu da aslında sormak istiyorum. Şimdi ben de evet o bölgeye uzaktayım. Hani ben de hani Türkiye'nin batısındayım ama, e, sen mesela çok çok uzaktayken mesela saat kaçta öğrendin? Ne bileyim daha uzaksın mesela.
Siz uyuyordunuz yani herkes uyuyordu zaten biliyorsun.
Bu arada ben uyumuyordum biliyor musun?
Öyle mi?
Ben yine uyumuyordum abi. Yine böyle Twitter'da gezinirken o insanlarla beraber o şey ikinci depremi falan filan hepsi şey.
Hmm. O zaman aynı anda öğrenmişiz. İşte biliyorsun sekiz saat fark var.
Evet.
Bize normal bir akşamdı zaten. Zeyhan geldi ya böyle böyle deprem olmuş dedi. Hani ben ufak bir deprem, hiç böyle büyük bir şey olsun. Bir daha geldi, bir daha olmuş dedi. Şu kadar insan evler falan filan böyle, böyle inanamadık yani. Pazar günüydü. Ee, gerçekten yani inanamadım yani. Ee, uzakta olmak tabii dediğim gibi doksan dokuz depremini yaşamış biri olarak direkt o geceyi geri getirdi. Ve e, o günden itibaren de bütün herkes gibi yani Türk vatandaşı olan herkesin hissettiği şeyleri hissediyorsun. Hiçbir şey ne eksik ne fazla öyle söyleyeyim. Fazla şöyle e, uzakta ol, yani hepimiz öyle. Hepimiz fiziki olarak e, bir şeyler yapmak istiyorduk. Yani oraya gitme isteği fiziken. Çünkü o, o enkazın altında birilerinin beklediğini bilmek ve ki yardımın gitmediğini bilmek, o çaresizlik korkunç bir şey. Ve şey diyorsun hani keşke gidip biz hani yapabilsek ama bu da sağlıklı ve mantıklı değil. Çünkü eğitimli olmak gerekiyor zaten.
Tabii ki değil, tabii ki değil aynen.
O çaresizlikle üretilen fikirlerden biri sadece.
Ama burada da ya aynen öyle. Giden de oldu. Gidip oradaki işleri aksatan insanlar da oldu. Tamamen iyi niyetle de olsa.
Evet.
E, tabii insan duygusal oluyor böyle dönemlerde ve her şeyi, elinden gelen her şeyi yapmak istiyor. Sadece maddi olarak değil.
Bir de burada şöyle bir şey de var. Hani durup, eee, hani her şeyi düşünmeye başlıyorsun bu süreçte. E, oraya gidip yardım etmek bile aslında, eee, bencilce kendini şey yapmak için oluyor. Yani nasıl diyeyim?
Ya şöyle,
Nasıl yumuşatarak söyleyeyim? <chuckles> Kendini iyi hissettirmeye çalışıyorsun aslında sadece.
ya evet. Evet, bu da bir aslında şey, hani ben elimden gelen her şeyi yaparsam daha iyi hissederim. Yani bunu şu anda çok çıplak bir şekilde söylüyoruz.
Bu iyi, erdemli, ahlaklı insan olmakla alakalı.
Hani Friends'te böyle bir bölüm vardı. İçinde bencillik olmadan bir iyilik yap diyordu.
Evet, evet.
E, Joey Phoebe'ye diyordu galiba. Çünkü bir şey söylüyordu.
Evet, evet.
Ha, hayır olmaz. Bunda benim benefitim var. Hani bana bir yararı var.
Hı hı.
Tabii ki bir şey yapmak, hani bu dediğim gibi biraz şey bir konu. Bıçak sırtı bir konu ama e, burada da mesela yani bütün dünyada çok büyük yardımlar toplandı biliyorsun, hala da toplanıyor. Mesela burada New Jersey'de de bir tane firma.
Dün gördüm, Bella Hadid Türk evine gitmiş, bir sürü yardımlar götürmüş.
Evet, bayağı koli falan taşıdı etti.
Evet.
Ne kadar samimi bilmiyorum, ne kadar görüntü vermek için.
<unintelligible> Neyse.
Ben böyle hani Türkiye'de de böyle şeyler gördük ya, bakan geliyor yemeğin başında iki kaba yemek koyuyor veriyor falan.
<chuckles>
Yemek verdiği çocuğun sırtında mont yok.
Evet, ayağında ayakkabı olmayan çocuğa top top kek mi ne vermişler yani.
Anladın mı? Yani
A bak o işte diyorum ya ağzımın ortasına gelip böyle tuttuğum kelimeler bunlar işte.
o kadar mış gibi ki her şey.
Al onu bir yerine sok demek istiyorum, diyemiyorum.
Ben söyleyeceğim. <laughs> Ben söyleyeceğim aşkım senin için.
Diyemiyorum. Yani çünkü hani şuradan ters kelepçeyle kapımdan alınmak istemiyorum yani.
Ben söyleyeceğim.
Bir sürü televizyona yayın yasağı, konuşma yasağı, yorum yasağı getirildi.
Evet. Twitter şey kapandı. İşte biliyorsun insanlar
E, Twitter kapatıldı, Ekşi Sözlük kapatıldı, yavaşlatıldı.
İnsanlar enkaz altından buradayım yazabilmek için V P N falan yüklemek durumunda kalma gibi bir durum oldu. Saçma sapan şeyler oldu. Niye e, halka bu kadar düşman insanlar tarafından yönel-, yönetiliyoruz bilmiyorum. Gerçekten bu kadar düşman olabilir. Bizim bir dış güce falan hiç ihtiyacımız yok. Zaten içimizde yani her şey. Neyse şeye gelelim. Hani bu taraflara gelecek olursak.
Pelin bunları Amerika'dan söyledi, haberiniz olsun.
<laughs> Ondan sonra şey yani burada da e, gerçekten çok yardım toplandı. Biz de gittik işte bir arkadaşımla e, işte toparladık falan, e, yardım ettik. Bayağı inanılmaz koliler. Yani şöyle söyleyeyim sana, tam bir kamyon bitti, bir kamyon daha geldi. Ve e, işte ikinci el asla kabul edilmiyor Custom'da, gümrükte kaldığı için. İkinci el o kadar çok şey vardı ki e, hani gönderilemeyecek şeyleri de ayırmak zorunda kaldık. Ve onların birçoğu da buradaki yardım kuruluşlarına gidecek. Yani inanılmaz, inanılmaz bir yağdı yani. Hani gurur duydum. Kaç konteyner gitti bilmiyorum ama şöyle de bir şey var. Hani şeyi soruyorum.
Bunlar burada gönderiliyor ama yani insanlar sadece buradan göndermeyi mi düşünüyor? Yani orada kim karşılayacak? Çünkü biliyorsun kıyafetler, yardımlar, her şey sokaklara atılmıştı.
Bununla ilgili zaten ben sana o yüzden özellikle Haluk Levent'in konuşmasını attım. Yani bunu direkt AFAD'a gidecekse, direkt Ahbap'a gidecekse, direkt bir valiliğe, bir belediyeye yüzde yüz gideceğine eminseniz göndermelisiniz diye. Ama tabii senin de, e, dışında bir büyük bir yardım.
Bunu sorabileceğim bir muhatabım yok. Bunu anladın mı?
Evet, evet.
Çünkü en başındaki adamı bulamam yani ben burada.
Evet. Yani bu arada gerçekten çok fazla hırs. Ya, ya bir de bunlarla uğraşıyorsun. Çok fazla hırsızlıklar, tırların önünü kesmeler. Yani hani dert bir değil, anladın mı?
Neler neler. Aynen, aynen. Yani böyle bir durumda şey bekliyorsun. Herkesten şeffaflık, herkesten iyi niyet, değil mi?
Ya, evet bu arada aynen ve hani böyle hiç aklına gelmeyecek kötülükler gerçekleşiyor.
Tamamen samimiyet bekliyorsun.
Hani benim de mesela şok olduğum şeyler gördüm.
Tabii.
Yine neyse. Yani hani böyle şey, nasıl diyeyim? Ee, konuşam aynen İlhan İrem rahmetli şey gibiyim.
Konuşamıyorum diyoruz.
Ee, şarkısı gibiyim. Yani böyle şey, nasıl diyeyim? Hiçbir şekilde tahmin edemeyeceğin bir, yani çok çok büyük bir olay, anladın mı? Ona bir yardım etmen gerekiyor. Yani pure yardım etmen <laughs> gerekiyor. Altında hiçbir dediğin gibi benefitin olmamalı, hiçbir şekilde sana fayda sağlayacak bir şey olmamalı. Ama sen bunu şova çevirebiliyorsun. Takipçi kasabiliyorsun.
Evet, çok çok yaşadık ya ve
Anladın mı? Yani orada enkaz altında insanlar duruyorken selfie çekebiliyorsun. Bunu yapamazsın ya, yapamazsın.
evet. Gerçekten.
Yani bırak o telefonu, bir taş kaldır. Bı-, bırak o telefonu, git bir insana bir ver.
Hani her şey biter. Gerçekten yapacak hiçbir şeyin kalmaz. Dersin ki hadi böyle de bir şey yaşandı hayatımda. Böyle bir an yaşandı dönem.
Ya bu şeyi ben çok ikilemindeyim.
O zaman yap.
Hala ikilemindeyim. Ee, ben yaptığım iyiliği göstereyim ki insanlara da örnek olsun.
Zaten bunu kullanıyor birçok insan.
Versus, anladın mı?
Bir şey söyleyeyim mi?
Bunun karşısında da evet yayalım.
Bu cümleyi yayıl, iyiliği yayalım mantığı.
Bunun karşısında da şöyle bir şey var. Yap. Sadece yap, anladın mı?
Aynen öyle.
Kimseye zorla iyilik yaptıramazsın.
Şimdi mesela sosyal medya çağında yaşadığımız için özellikle ünlüler konusunda e, paylaşılmasını bir tık doğru buluyorum. Çünkü mesela işte Tarkan için, işte Serenay Sarıkaya için ve başka ünlüler için de işte niye hala paylaşım yapmadılar? Yani gerçekten bu insanları anlamıyorum. Orada binlerce insan enkazın altında, acımız çok büyük. Tepki göstermen, sinirini göstermen gereken bir sürü kurum ve kişiler varken sen gidiyorsun abi Serenay Sarıkaya'nın atmadığı story'e takılıyorsun. Ya gerçekten neden bu millet olarak şu öfkemizi yansıtmayı neden bilmiyoruz bilmiyorum.
Bir de onu görmeye ihtiyacın var mı?
Çok sinirleniyorum gerçekten.
Evet, evet, evet. Yani hani, e, ben de aynı şeye sinirleniyorum. Yani senin tepkiyi vereceğin şey işte atıyorum Tarkan'ın paylaşımda bulunmaması mı gerçekten? Yoksa bu duruma düşmemize sebep olabilecek kurum, kuruluş, müteahhit, artık neyse buna izin veren insanlar.
Bu organizasyonda kimler varsa tek tek yani bu arkasında kim varsa ihale mi, müteahhit mi, kim, bakan mı, kim yani?
Aynen, aynen.
ayırmadan bunların peşine düşülmeli. Ee, ben şuna inanıyorum. Böyle işte bazı müteahhitleri işte seçecekler, alacaklar kenara. Bence çok uzun sürede bir ceza falan çekmeyecekler. Hani bu Veli Göçer vardı ya doksan dokuz depreminde.
Evet.
Adam kaç yıl sonra bilmiyorum çıkarıldı ve müteahhitlik yapmaya devam etti.
E, Düzce'deki
Adamın bu meslekten men edilmesi gerekirken adam <laughs> yapmaya devam etti.
Düzce'deki olayı okumadın mı? Ben attım, atmadım sana sanırım ama yani adam devletin birçok kurumuna vesaire getirilip yani hiçbir şey olmamış gibi hayatını sürdürmüyor.
Nedir?
Yani çünkü liyakat olmadığı için herkesin şikayet ettiği konu falan filan.
Hı hı. Evet, yani nereden tutsak elimizde kalıyor gerçekten. Ee, kime kime nasıl şikayet edeceğiz bilmiyorum ama şu normalleşme konusuna gelecek olursak bu da bıçak sırtı bir durum. Ee, hala öfkeliyiz, yani acımız büyük. Ee, gün, bir de şöyle bir şey oluyor. Yani birinci gün, ikinci gün zaten doğru düzgün hiçbir yardım gelmedi. Tamam, herkes için büyük bir şoktu. Bunu bir anlayabilirim. Ee, ama e, hem çok geç geldi yardımlar, hem çok yetersiz geldi, hem organizasyon en kötüsü, organizasyon çok kötüydü. Ve şey oluyorsun yani hani bir yakının falan olsa zaten kafayı yersin. İnsanlar orada çıldırdı zaten. İnsanlar ellerinle enkazı kazıdılar çıkarmak için sevdiklerini. Ve uzaktan yardımcı olamamak fiziki olarak zaten bizi bitirdi. Hepimiz yıkıldık. Yani gerçekten kendim için söylüyorum. Gece yatağa yattığımda böyle ağla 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 ağla. Çünkü eve geliyorum. Şimdi saat farkı da var biliyorsun. Hani zaten ilk iki gün iş sırasında da bakıyordum. Yani elimde değil. Elim telefona gidiyor, Twitter'a gidiyor falan. Ben iş ortasında ağla. E, Türk arkadaşlarla da çalışıyoruz. Birbirimizin yanına gel başlıyoruz birlikte ağlamaya. Eve geliyoruz, serbest zaman. Ele tele, tele, <laughs> eşimle beraber ikimiz de telefon elimizde. Bütün gün bulab- bir de şey oluyorsun. E, kapatıp kenara duramıyorsun. Yani aksine daha çok böyle digging, yani bakmak istiyorsun, bakmak istiyorsun. Ne oluyor, kim kurtarıldı, kim çıktı gibi. E, yani en son artık böyle dördüncü gün, beşinci gün falandı. E, kabuslar görmeye başladım. Yani bayağı kan revan içinde insanlar falan görmeye başladım. Dedim ki Pelin yani hani yapma bunu. Hani yapabileceğin her şeyi yaptın. E, takip et ama en azından Twitter'dan uzak dur. Hani güzel haberleri görmeye çalış. <sighs> Yani bu şekilde ben e, kendimi stabil tutmaya çalışıyorum. Seni bilmiyorum ama umarım sen de uzak tutuyorsundur kendini Twitter'dan özellikle.
Hiç uzak kalmadım yani. Bir tek gün bile uzak kalmadım. Ee, bir de şey, şimdi yani sen de zaten e, hani nasıl diyeyim, çok yakın bir tarihte gittiğin için e, bu olayların çok büyük bir kısmını yaşayan bir insan olarak şu, şu var şu anda benim e, sinirimi ayakta tutan ya da ne bileyim olaylardan çok uzaklaşıp normalleşmeye bir tık karşı olmama sebep. Bu arada karşı, tam olarak karşı değilim ama e, biz böyle çok fazla unuttuğumuz için Eee, ben artık unutulmasından korktuğumdan dolayı bu kadar hızlı normalleşilmesini istemiyorum.
Evet, herkesin korkusu bu zaten.
Yani
Hani Türkiye'nin balık hafızası var diyorlar ya.
Evet.
Çünkü bu ülkede neler oldu Sinem ya?
Evet.
Ya neler oldu ya?
Hı.
Ne olaylar oldu? Bir tane istifa edilmedi ya. Yani bizim zaten e, siyasi şeyimizde, e, kurumlarımızda, tarihimizde istifa diye bir şey yok.
Tarihimizde.
Öyle bir onurlu olma durumu, hani bir utanma yok yani.
Evet. Ya en çok korktuğum
Diyorlar şey dedi ya Yunus Günçe dedi ya en son ne zaman utandınız diye. Gerçekten soruyorum, en son ne zaman utandınız yani?
Aynen. Yani, eee, ya benim mesela en büyük korkularımdan biri şu an yaşadığım şey. Mesela ben hâlâ yani Soma'daki şey bile, olay bile, maden faciası bile benim için böyle kan donduran bir noktaydı.
Tabii ki.
Hani mesela son noktaydı mesela.
Tabii ki.
Ama son nokta olmadı.
Değil tabii ki. Çünkü desen sınırın yok yani.
Yani o yüzden unutulma unutulma korkusu beni çok korkutuyor ve hani, eee, insanların böyle hiçbir şey olmamış gibi normalleş normalleşemezsin zaten.
Rezilliğin, felaketin.
Yani hani açıklanan sayı doğru değil, oraya tekrar ev yapılması mümkün değil.
Tabii ki.
Hani hepimiz zaten profesör olduk, her şeyi biliyoruz. Yani bütün yorumları biliyoruz.
Gereksiz her şeyi.
Bu kadar çok insanların bu kadar bilgiye sahip olması da bence doğru ve sağlıklı değil. Hani bir video görüyoruz ya, Amerikalı çocuklar işte Fransa'nın başkentini bilmiyor, e, dalga geçiyoruz.
Küçücük çocuklar bile.
Ya bilmesin.
Biz neler biliyoruz.
Anladın mı? Bilmesin ama ben her şeyi biliyorum.
Dış güçler, mış güçler.
Toprağın yapısını biliyorum.
Evet.
Ne bileyim, e, oraya nasıl ev yapılabilir, Ataköy'e nasıl ev yapılmamalıydı. Hani bu kadar bilgiyi de ben istemiyorum.
Evet. Çünkü ama sırtını dayayabileceğin bir, güvenebileceğin, hani ben bilmiyorum ama güvendiğim şu kurum var.
Ben bunu
İşte diyemiyorsun ki yani insanlar bireysel olarak bilinçli olmak zorundalar.
Diyemiyorsun kesinlikle. Evet.
Bence olsunlar çünkü Türkiye'de bu gereklilik.
Evet. İşte ben de bunu ileride ne bileyim bizim neslimiz devam ederse, bizim çocuklarımız olursa ya da ne bileyim, e, bizden sonraki insanlar yirmi yıl, otuz yıl, kırk yıl sonra da bunları yaşamasın artık. Yani hani insanlar da şey demesin yani yıl iki bin seksen oldu biz hala bunu yaşıyoruz. Bu coğrafyada bu cümle artık kurulmasın diye bunun unutulmaması gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Evet.
O yüzden normalleşip tabii ki normalleşeceğiz. Tabii ki işimizi gücümüzü yap-, yapıyoruz. Ne bileyim yani tabii ki gülmüyor muyuz? Yani bu yirmi gün içerisinde gül, ilk kahkaha attığım zaman mesela çok utanmıştım ve çevreme bakmıştım biri beni duydu mu diye. Tabii ki de güleceksin ama yani hani ondan bahsetmiyorum ama unutulmamalı.
Tabii ki. Ya, ya insan bir yakınını kaybettiği bir zaman bile yani hani aradan bir tabii ki yani bu insanız, çok normal.
Gülebiliyor. Tabii ki. Tabii ki yani olacak. Hı hı.
Ee, ama şu bence şöyle zaten hani dediğim gibi insanlar ikiye ayrıldı bu konuda, bir normalleşmek doğru diye. Bir de asla hani unutmayalım, taze kalsın. Ben şunu düşünüyorum ve bence en doğru nokta şu. Tabii ki günlük hayatımıza geri döneceğiz. Ee, gülmeyi tekrar hatırlayacağız. Hani yaralarımızı saracağız, iyileşeceğiz psikolojik olarak da. Fakat unutulmaması gereken şeyler var. Onları unutmayacağız. Yani normalleş ama unutma.
Kesinlikle.
Çünkü hesabı sorulmalı bazı şeylerin.
Evet.
Ee, seçim dönemine de çok yaklaştık zaten. Ee, yani bu ülkenin yarısını saracak en büyük şey e, seçim olacaktır diye düşünüyorum.
Ya şey gibi yani bu aslında sen bir tane şey paylaşmıştın. Kim çizdi şu an hatırlamıyorum. İsmini hatırlıyorsan söyleyelim onu. Ee, hani orada ailen var mı? Hani bütün her yer ailen, akraban.
Aynen öyle. Bana burada e, çok soruluyor.
Hı hı.
Hani ailen burada sağ olsun Amerikalı falan arkadaşlar herkes sordu yani nasıl falan. Herkesin haberi var bu arada yani hani öyle bir şey hiç görmedim. Hiç sorulmadığı falan olmadı. Ve tabii ki ilk soru tabii ki ailen var mı? Ben de aynı soruyu soruyorum. Buradaki Türk müşterilerimiz oluyor, çalışma arkadaşlarımız, herkese.
Tabii ki.
Ama şöyle oluyor. Ailem orada değil ama.
Evet.
Ama yani.
Aynen. Yani hani şey işte hani mesela ailenden, akrabalarından, arkadaş
Bu üzülmediğim anlamına gelmiyor yani.
birini kaybettiğin zaman bir yas süreci ve bir, e, unutmadan alışma süreci vardır. Yani o acıya alışma süreci. Yani şu an ben birazcık daha böyle uzak durup mantıklı bakmaya çalıştığımda, e, alışmamız gerekiyor. Evet. Ama hani bu birini, sevdiğim birini kaybetmekten farksız bir şey. Hissettiğim şey çünkü.
Değil, değil.
O yüzden hani buna alışalım ama asla unutmayalım.
Çok büyük bir kayıp, çok büyük bir felaket çünkü yani.
Asla o insanların, sebep olanların yanına kalmasın. Çünkü yani o züccaciye dükkanından tek bir bıçak düşmüyorsa demek ki yapılabiliyor.
Evet.
Ve o binayı yapan adam sadece tek söylediği şey kitabına uygun yaptım ise bunun hesabı sorulmalı.
Tabii ki yapılıyor. Aynen. Yani böyle sığınıyorlar ya hani inanılmaz şu yarığa bakın işte uydudan fotoğraf paylaşıyorlar. İşte şu şekilde fay, işte fayın şekilleri varmış ya bunları da öğrendik ya hani deprem şekilleri falan diye.
Evet, evet. Hı hı. Hı hı.
E işte mümkün değil bu şekilde hiçbir bina ayakta kalmaz diye bunları arkasına sığınmaya çalışıyorlar.
Kalıyormuş.
Gayet de kalıyor.
Kalıyormuş.
Kalan binalar nasıl kaldı yani?
Ve gerçekten de herkesin artık böyle klişe olarak gördüğü bir şey var. İşte Japon. Abi evet. Yani Japonya gerçekten dokuz, dokuz şiddetinden kurtuluyorsa demek ki biz de bunu yaşayabiliriz.
Klişe falan değil yani.
Demek ki biz de kendimizi güvenli hissedebiliriz. Bunu zaten Ahmet Mete Işıkara hep söylüyordu. Deprem öldürmez, bina öldürür diye. Bizi korkutan binalar, bizi korkutan betonlar ve biz bu beton kafalılığı gerçekten bırakmalıyız artık.
Evet. Allah rahmet eylesin.
Yani <sighs> öyle.
Evet ya ve İstanbul'da olmak e, bilmiyorum şu an ben herhalde nasıl hissederdim. Ama hani diyoruz ya doksan dokuz depremini hatırlıyoruz diye geçen ofiste şey oldu. Yani bizim ofis böyle deponun içinde bir prefabrik yapı gibi düşün. Geçen böyle bir forkliftle çalışıyorlar dışarıda warehouse'da. E, yanlışlıkla böyle paleti duvara ittirdiler ve böyle bir çıtır çıtır sesler geldi tavanlara, duvarlarda. Bak sana yemin ederim ödüm koptu. Yüreğim ağzıma geldi yani. Depoya koşup o adamları nasıl azarladım, hani nasıl dikkat etmeleri gerektiğini söyledim ben bilmiyorum. Yani Orada yaşasam ben şu anda düşünemiyorum. Gerçekten çok zor bir şey.
Öyle, öyle, öyle.
Yaşadığın binanın güven, ne kadar güvenli olduğunu bilmiyorsun. Şu anda İ B B başladı. Hani bazı şeylere başvuranlar için kontrollere gidiyorlar ama bir sürü zorluk var.
Hı hı.
Bir kere ekonomik sıkıntılar, insanlar evlerinden nasıl çıksın?
Bu arada yani
İstanbul'da yeni kiracı olmak imkansıza yakın.
Aynen. Bu arada hani gerçekten bir de şöyle bir şey var. Ne yazık ki, eee, sanırım bu son yirmi yirmi beş yıllık tarihimizin en fakir dönemine de denk geldi. Yani bireysel olarak, ne bileyim devlet olarak falan da diyeyim hadi.
Maalesef yani. Maalesef. Evet, yani kiraların en tavan olduğu dönem, bu kadar inşaat sektörünün büyümesine rağmen kiralar inanılmaz yüksek. Aynı zamanda her şey çok pahalı. Yani insanlar, kiracılar, yani ev sahibi evini kontrol ettirmek istiyor. Mesela kiracı izin vermiyor.
Yok, bu değişti bu arada. Kiracı artık yapabiliyor.
O değişti mi?
Hı hı, değişti.
Çünkü öyle haberler gördüm. Mesela atıyorum on iki tane daire var. Bir tane daire istemiyor. Bina yıkılamıyor gibi böyle. Hani bir sürü süreci uzatacak bir sürü şeyler oluyor.
Ha, o, o, o tarz şeyler var da kontrol ettirilemiyordu. Hani bilmeyen varsa kiracıysanız eğer, e, yapınızı kontrol ettirebilirsiniz.
İyi bari. Ama ne, ne bilmiyorum İ B B ne kadar cover edebilir. Çünkü tam bir böyle beton bir çöplük gibi gözüküyor İstanbul. Yani iğrenç bir manzara gerçekten.
Hı.
Bilmiyorum yani. Deprem olmamasını dilemekten başka bir çare var mı? Yıkıp baştan yapılamayacağına göre İstanbul. Çok çaresiz hissediyorum. O yüzden diyorum böyle herkes gelsin yanıma.
Ya işte o sinirlendiğim şey
Ya çok büyük bencillik ama hani böyle annem gelsin, sen gel falan. Kızım ödüm kopuyor yani.
yani hani
Gerçekten hani diyorsun ya uzakta ne hissediyorsun?
Hı hı.
Belki kendi can güvenliğimle alakalı bir risk yok ama hani bunu söylemek istemiyorum.
Hı hı.
Hani böyle sizi de üzmek istemiyorum arkadaşlarımı da ama şunu düşünüyorum. Bencilce, tamamen insani bir şekilde bir şey olsa İstanbul büyük deprem olsa ve hani binalar yıkılsa ben herkes her şeyimi kaybedebilirim ve geride kalan olmak, geride kalan olmanın verdiği ağırlığı hayal bile edemiyorum şu an binlerce insanın yaşadığı gibi.
Yo, bencilce bir şey değil bence. Evet. Evet. Evet, çok bencilce bir şey ve çok insani yerden yani bunları Allah korusun ya.
Mesela böyle bir şeyi var yani. Ölmeyi tercih edebilirim yani.
Ya bunları yaşamak ve bunları hissetmek, bunları düşünmek de çok insani, çok çok doğru yani.
Çünkü kal- kalan olmak çok zor yani. Gittiğinde gidiyorsun zaten. Gidiyorsun yani.
Evet.
Ah, yani bu bölümün e, böyle olacağı belliydi zaten. Başından da söylediğimiz üzere.
<chuckles>
E, yavaş yavaş iyileşiyoruz, normalleşiyoruz ama bundan sonra umarım dersler çıkarırız. Umarım e, artık daha iyi bir Türkiye için daha güzel temeller atılır.
Evet.
E, lütfen o yüzden de etrafınızda hani böyle artık gündelik bir şeyler paylaşan birileri varsa da onları yargılamayın. Yani bir kere şu başkalarını yargılamayı bırakalım bence.
Yani herkes, herkesin, eee, acıyla baş etme yöntemi de farklı sonuçta.
Herkes kendi işine bakmalı. Aynen. Yani kimisi normal kahvesini çayını paylaşmaya devam eder. Kimisi başka bir şey yapar. Kimisi hala depremle alakalı bir şey yapar.
Evet.
Kimin ne hissettiğini, ne yaptığını, ne yaşadığını bilemezsiniz. Ünlü olsun, arkadaşınız olsun fark etmez. Bence Yargılamayı da bırakalım diye düşünüyorum.
Ama bilinçli de olalım.
Tabii.
Yani bir geçen Ayşegül paylaşmıştı, uyanan yanındakini uyandırsın diye. Yani gerçekten öyle. Anlatın, konuşun ailenizle, büyüklerinizle, çevrenizde varsa, hala varsa.
Evet. Evet.
Yani lütfen gerçekten uyanan yanındakini uyandırsın. Ne olur.
Evet. Evet, bu bölümün de sonuna geldik. Artık kapatalım diyorum Sinemciğim. Ee, buraya kadar geldiyseniz sizi tebrik ediyoruz ve teşekkür ediyoruz.
Kapatalım.
Biz duygularımızı paylaşmak istedik.
<laughs>
Biliyorum herkes dolup dolup taşıyor. Artık dayanamıyoruz. Bir yerlerde bir şekilde bir platformlarda patlayıp duruyoruz. Biz de burada böyle ikimiz dertleşirken e, sizi de dahil etmek istedik programımıza. Dinlediğiniz için tekrar teşekkür ediyoruz o zaman. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Hoşça kalın.